Bizi dini istismar etmekle, siyasi emellerimiz için kullanmakla suçladı. Yani kahkaha atmak istiyorum. Böyle bir iktidarın dinin bu kadar kendisine evrilten, çıkarları doğrultusunda kullanan bir iktidarın sözcüsünün bunu kullanması büyük bir maharet ister.
Hak bir sözü batıl bir şekilde yorumlamak kimsenin haddine değildir. Teşekkür ederim.
PYD'yi, YPG'yi terör örgütü olarak gören bir Katar var, bir Türkiye var. Başka da bir ülke yok. Bunu bir akıllarına koysunlar. Yani böyle bütün dünya terör örgütü falan ilan etmemiş. İki. Üçüncüsü, siz ABD ile görüşmek için günlerce yatıyorsunuz orada ya. 5 dakika görüşmek için.
Acaba dün Filistin'de hastaneye yapılan saldırı ile Zilan'da yaşanan, Dersim'de yaşanan arasında ne fark var? 182 bin insanın hayatını kaybettiği, adına da enfal yani ganimet operasyonları denilen saldırılarla, imha operasyonlarıyla ne fark var? Arkadaşlar, birincisi şu soruyu kendimize soralım. Biz önce aynayı kendimize tutmak zorundayız. Buradan bütün bu gerçeklikler Orta Doğu coğrafyasında yaşanırken sanki ilk defa yaşanıyormuş gibi buraya Filistin askılarını asıp buraya çıkıp lanetlemek yetmiyor. Önce aynayı kendimize tutacağız. Allahu Teala Hucurat 13. ayette diyor ki sizin renklerinizi ve dillerinizi biz sizi kavimler ve kabileler şeklinde yarattık ki birbirinizi tanıyasınız. Bu tanıma nasıl olacak? Biz birbirimizi diliyle tanıyacağız, etnik kimliğiyle tanıyacağız ve teninin rengiyle tanıyacağız. Bir hukuk oluşturuyor orada. Peki yine Ra'd suresinin 13. ayetinde demiyor mu? Sizin renklerinizin ve dillerinizin ayrı olması Allah'ın ayetlerindendir. Madem öyle biz de soruyoruz. Diyoruz ki bu ayet sadece Beni İsrail için geçerli değil. Acaba bu pratikleri ortaya koyanlar, onlar da dinin bir kısmını inanıp bir kısmına ya da kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar mı ediyorlar? Bugün Kuzeydoğu Suriye'de 30 kilometrelik işte güvenlik şeridi adı altında bir demografik bir değişim yaşanıyor orada. Ayette demiyor mu? Birbirinizi yurtlarınızdan sürmeyin. Sayın Cumhurbaşkanı çıkıp diyor ki aslında o coğrafya Kürtlerin yaşayabileceği bir coğrafya için elverişli değil diyor.
Kürtler bugün orada değiller ki. Binlerce yıldır Kürtler orada yaşıyorlar. Bu konuda öncelikle yani İsrail'i lanetlemeden önce, evet lanetliyoruz, evet kınıyoruz. Ama önce bunu yaparken dini, yaşam hakkını, dili sadece kendimize hasretmeyeceğiz. Çünkü Allah diyor ki ben bunu kesinlikle yasakladım size diyor. Öncelikle bu coğrafyada yaşayan insanların bütününü bu Yahudileşme temayülünden vazgeçmeye çağırıyoruz. Bu coğrafyanın her zamankinden çok daha fazla barışa, birlikte yaşamaya ihtiyacı vardır. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam 1400 yıl önce Medine Sözleşmesi örnekliğinde bunu ortaya koymuştur. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Biraz evvel kürsüde konuşan hatibin baştan aşağı konuşmaları hakikatleri çarpıtarak bir şöyle Hazreti Ali Efendimizin haricilere verdiği tarihi bir cevapla ben bu hatırlatmayı yapmak ve Yüce Meclis'in bilgisine sunmak isterim. Hak bir sözü batıl bir şekilde yorumlamak kimsenin haddine değildir. Teşekkür ederim.
Buyurun Sayın Kamaç.
Şimdi değerli arkadaşlar, Hazreti Ali'nin en büyük sözü diyor ki devletin dini adalettir diyor. Burada Sayın Grup Başkan Vekiline soruyorum. Söylediğim ayet mi yanlıştı? Beni İsrail'in, Allah'ın Beni İsrail için ortaya koyduğu durum mu yanlıştı? Orta Doğu'da yaşanan kan revan durumu mu yanlıştı? Hangisi yanlıştı Sayın Grup Başkan Vekili? Bence buna öncelikle bir cevap vermeli. Ve kendilerine yönelik direkt bir şey söylemedik. Bu coğrafyada yaşanan gerçekliğe dair hakkı ayakta tutan şahitler olarak konuştuk.
Tabii bu meseleyi tarihi bir bilgiye mebni olarak, dayalı olarak ifade ettim. Çok açık ve net bir ifadedir. Hak sözden maksat ayetlerdir. Allah'ın ayetleri hak, hakikat sözlerdir. Hakikat kelamıdır. Şek ve şüphe yoktur. Ancak onu yorumlayıp kendi siyasi emelleri doğrultusunda farklı bir amaca bağlamak batıldır, yanlıştır. Apaçık bir tarihi hakikati ifade ettim. Aslında bu söz yeterli olur anlamak isteyene. Ancak şunu ifade edeyim. İsrail'le Türkiye'yi beraberce aynı kefeye koymak ancak ve ancak emperyalizmin ve siyonizmin hedeflerine hizmet etmek olur. Bu da asla ve kata kabul edilemez.
Bu tartışmalar mecliste her zaman süregelen tartışmalar mutlaka bir şekilde bir yerinden bulaşıyor, sıçrıyor. Biz de ortak Kendi milli tarihimiz adına, sorumluluğumuz adına bunu söylemek durumundayız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve özellikle Türk milletini tarihte nasıl bir millet olduğu, zulmedip etmediği, nasıl savaştığı, nasıl cenk ettiği, başka milletlere karşı tavrı, duruşu ne olduğu çok iyi bilinen Türk milletine karşı bu yönde İsrail gibi bugün vahşetten gözü dönmüş bir yapıyı, ki kaldı ki orada da İsrail'de yaşayanları değil, İsrail'i bugün yönetenlerin, Siyonizmin gerçekleştirdiği bir şeyden bahsediyoruz. Burada onu bir şekilde tarihimizle barışmak adı altında bir takım masum ifadelerle böyle bir çarpıtmayı ve bühtanı kabul etmemiz mümkün değildir. O dönem itibariyle, şartlar itibariyle yeni kurulan cumhuriyetin, devletin hakimiyetini bulunduğu coğrafyada temin etmesi meselesine karşı devletin otoritesini kabul etmeyen, orada bir takım tedhiş faaliyetinde bulunanlarla devletimizin yapmış olduğu bir mücadeleden ibarettir. Orada ne ırki, ne etnik, ne mezhebi bir esas söz konusudur. Devletin ayakta kalabilmesi, cumhuriyetin ayakta durabilmesi için o noktada, o süreçte gerekenler yapılmıştır. Bunu da tekrar ifade etmek istiyorum.
Doğrusu hatibimiz bu konuda oldukça okumuş olan, background'u olan ve derin bilgilerine dayalı süzülen bir konuşma yaptı. Doğrusu ayetlerin neresine itiraz ettiler ben anlamadım. Ama Sayın Akbaşoğlu'nun yani bizi dini istismar etmekle, siyasi emellerimiz için kullanmakla suçladı. Yani kahkaha atmak istiyorum. Böyle bir iktidarın dinin bu kadar kendisine evrilten, çıkarları doğrultusunda kullanan bir iktidarın sözcüsünün bunu kullanması büyük bir maharet ister. Hakikaten tebrik ediyorum. Biz hiçbir şeyi siyasi emellerimiz için kullanmayız. Kullandırtmamak için burada mücadele ediyoruz. Biz hatibimizin söylediği her sözün altına grubumuzun da imzası vardır. Kendi perspektiflerine göre okuyorlar. Okumalarına itirazım yok da buna hiç kimsenin itiraz etmesini kabul etmiyorlar. Sorun orada. Biz bu tarihi farklı okuyoruz. Enfal'i söyledi, Zilan'ı söyledi, Dersim'i söyledi. Geçen yıllarda Cumhurbaşkanı da Zilan'la yüzleşmemiz gerekir dedi. Abdullah Gül Dersim meselesinde yüzleşmek lazım dedi. Yani biz bunların ne olduğunu, ne amaçla söylendiğini gayet iyi biliyoruz. Ama Kuzeydoğu Suriye'ye yönelik operasyonların ne anlama geldiğini de gayet iyi biliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Özellikle İsrail'in saldırısından itibaren sözün sırası geldi, bunu ifade etmek gerekiyor bir yerde. İsrail'in saldırılarından itibaren Burada Türkiye'nin terörle mücadelesi kapsamında yapmış olduğu operasyonlarla İsrail'in yapmış olduğu işgal girişimini ve saldırıları aynıleştirme gibi bir çabayı Yeşil Sol grubunun gösterdiğine şahitlik ediyoruz burada. Bunu aslında çok analojik açıdan çok ciddi bir sıkıntı var bu benzeştirmede. Aksine o benzeştirmeyi İsrail'le, İsrail'in orada karakolu pozisyonunda bulunan PKK-PYD üzerinden yapmak çok daha isabetlidir. Zira İsrail gibi silah ve teçhizat açısından donatılmış olan yapı Türkiye değil PKK-PYD'dir orada Amerika tarafından. Yine Rakka'da, Deir Zor'da PYD, YPG'nin Suriyeli Arapların yaşadığı yerlerde ve Suriye devletine ait olan petrol kuyularına çökmek suretiyle oradan haksız gelir elde edip oraları işgal edenin PKK, PYD, YPG olduğu gerçeği karşımızdayken burada İsrail'le onun benzeşmesini anlatmak gerekir. Yine PKK, PYD'nin yaptıkları ile İsrail'in yaptıkları arasında fark yoktur. Zira ikisi de işgalcidir ve 350 bin Kürdün Kuzey Suriye'den, Suriye'nin kuzeyinden Türkiye'de sığınma kamplarına yerleşmesine sebep olmuşlardır PYD'nin ve YPG'nin faaliyetleri. ABD burada yapılan bütün işlerde, yapılan bütün faaliyetlerde bakıldığı zaman ABD'nin arkaladığı bir örgüt olarak karşımıza çıkan PKK, YPG, PYD neyse İsrail'de odur. İsrail'de işgalcidir. Bölgede YPG, PKK'da Suriye'yi işgal etmişlerdir şu an. Bu açıdan yapılan bütün bu benzeşimlerin aslında tam tersi olduğunu burada not düşmek istedim.
Sağ olun.
Valla bize bir haşhaşi demediğiniz kalmıştı. Sadece iade ediyorum. Başka cevaba gerek duymuyorum. Yani doğru değil ama tutanaklar yani çok ağır yani böyle. Petrol ticareti deyince DAEŞ'le iktidarın yaptığı petrol ticareti aklıma geldi. Keşke onu da söyleseydiniz. ABD'nin arkaladığı örgüt falan diyor da Sayın Başkan, şu anda PYD'yi, YPG'yi terör örgütü olarak gören bir Katar var, bir Türkiye var. Başka da bir ülke yok. Bunu bir akıllarına koysunlar. Yani böyle bütün dünya terör örgütü falan ilan etmemiş. İki. Üçüncüsü, siz ABD ile görüşmek için günlerce yatıyorsunuz orada ya. 5 dakika görüşmek için. Hiç
Buyurun tamamlayın. Tamamlayın Sayın Beştaş.
Dışında bir ülke göster. Katar ve Türkiye dışında bir ülke göstersinler. Ben onları dinledim ama dinlemeyi de bilmiyorlar.
Buyurun, buyurun siz genel kurula hitap edin.
Saygı duymayı da bilmiyorlar. Gayet dikkatle dinledim. Şu anda Kuzeydoğu Suriye'ye, yine Federal Kürdistan bölgesine yapılan operasyonların tek bir sebebi vardır. Sinan Çiftyürek vekilimiz gayet net anlattı. Dünyanın neresinde olursa olsun Kürt anasını görmesin. Kürt düşmanlığıdır, Kürt düşmanlığıdır, Kürt düşmanlığıdır.
Tabii bütün hakikaten konuşmalara baktığımızda arkadaşlar konuşmalara baktığımızda hakikaten kendi anlam boyutundan
Buyurun Sayın Akbaşoğlu.
kendi anlam boyutundan tamamen farklılaştırılarak sözleri başka bir noktaya bağlamak bizim değil, bize cevap verenlerin aslında tam kendi meslekleri olarak karşımıza çıkıyor. Şunu ifade ettik. Hak bir sözü, yani ayeti kerimeleri batıl bir şekilde yorumlayarak kendi siyasi sonuçları doğrultusunda kullanmak isteyen haricilere Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimizin vermiş olduğu tarihi cevap aslında meseleye tam da tetabuk eden bir cevap. Bunu anlamak isteyenler anlam dünyasında kendileri buradan derslerini çıkarırlar. Ama demagojiyle yine meseleyi çarpıtmak isteyenler başka başka alanlarda bu tartışmayı devam ettirebilirler. Onları kendi tartışmalarıyla baş başa bırakıyoruz. Bununla beraber şu bir hakikattir ki İsrail'le Türkiye arasında bir bağ kurarak gerçekten Türkiye'ye siz cevap verdiniz biraz evvel. Siz cevap veriyorsunuz ama her türlü haksız ithamı ortaya koyacaksınız ama cevaba gelince de saati hatırlatacaksınız.
Buyurun Sayın.
Bu biraz çelişki olmuyor mu?
Şahsileştirerek biraz evvel dini anlamdaki bizim değerlendirmelerimize kahkahayla gülmek gerektiğini ifade ettiniz. Gülebilirsiniz ama kendi halinize gülmüş olursunuz. Onu söyleyeyim. Serbestsiniz. İşte çarpıtmanın tam da daniskası budur. Şunu hepimizin hatırlamasında fayda var. Arz-ı mev'udun varlığından söz edenler ve Nil'den Fırat'a Büyük İsrail Arz-ı Mev'udun varlığından söz ederek, onu olumlayarak, Musa Aleyhisselam buralarda gezmişti, dolaşmıştı diyerek Nil'den Fırat'a Büyük İsrail'in varlığını hayata geçirelim diyenler PKK, PYD, YPG ve DAEŞ örgütlerini kutsayanlardır. Dolayısıyla PKK ve PYD Büyük İsrail ve Büyük Ermenistan'ın taşeronları, maşaları ve manivelalarıdır. Dolayısıyla PKK, PYD, YPG'ye karşı gelemeyenlerin kalkıp İsrail adına Türkiye'ye söz söylemeleri asla ve kata kabul edilemez.
Dün hastaneyi bombalayan uçaklar şuradan 150 kilometre ötede Konya'da nasıl bombalayacaklarını öğreniyorlar. Eğer bu konuda samimiyseniz öncelikle İsrail'le olan o bağınızı koparın. İkincisi, AK Parti döneminde 2002 yılında Türkiye-İsrail ekonomik ilişkileri, ticari ilişkileri 1.8 milyar dolar, şu anda 10 milyar dolar. O kadar da samimiyseniz gerçekten çıkın, İsrail'le olan bağlarınızı koparın, biz de sizin dediğiniz her şeyin altına imza atalım.
Teşekkürler Sayın Kamaç.